Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir oynatma listesi hazırlıyoruz ve bu oynatma listesinin adı da Monaloji olacak. Neden monaloji? Çünkü içinde benim ilgi alanlarımı kapsayan ve sizi bunlarla ilgili bilgilendirmek istediğim videolar olacak. Ve her videoda da şimdiye kadar söylediğim gibi minimalizmle başlıyoruz. Minimalizm, orada burada gördüğünüz işte bembeyaz evler, basit bir yaşam ya da işte minimalist ürünler falan öyle bir şey değil. Öncelikle o algıyı ortadan bir kaldıralım. Kafamızdan bir silelim. Ondan sonra şimdi soracağım soruları siz de dinleyerek cevaplarsanız öyle ilerleyeceğiz. Önce sormanız gereken kendinize ne istiyorum? Gerçekten istediğiniz şeyleri alıyor, yapıyor ve istediğiniz hayatı mı yaşıyorsunuz? Gerçekten ihtiyacınız olan ve sevdiğiniz eşyalara mı sahipsiniz? Sizi mutlu eden, sevdiğiniz insanlarla mı görüşüyorsunuz? Kendinize, ailenize ve arkadaşlarınıza daha fazla vakit mi ayırmak istiyorsunuz? Çevrenin, doğanın, dünyanın, aslında geleceğimizin daha yaşanılabilir bir hale gelmesi için siz de bir şeyler mi yapmak istiyorsunuz? O halde bu videoyu sonuna kadar dinleyin ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çünkü hep birlikte yaşadığımız dünyayı güzelleştirebiliriz. Minimalizm aslında nedir? Kökeni 1960'lara giden sadelik ve nesnelliği ön plana çıkaran bir akımdır. Minimalizm akımı tüketime kafa tutan bir akım olduğu için gereksiz yere para harcamanın önüne geçmek istemektedir. Aslında hepimizin de yapmaya çok ihtiyacı olduğu bugünlerde minimalizm yaşama geçmeyi bence siz de düşünebilirsiniz. Minimalist yaşam. Minimalist yaşam tarzında amaç bireyin asli ihtiyaçlarını karşılayacak kadar eşyası bulunmasıdır. Özetlemek gerekirse minimalizm insana eşyadan daha fazla değer vermek demektir. Minimalist bir yaşam hem çevre için hem de bireyler için oldukça dinginlik vermektedir. Minimalist yaşam çevresel sorunların da çözümü için kullanılabilmektedir. Çok fazla tüketmenin önüne geçmek için aslında bu akımı herkesin benimsemesi gerekmektedir. Bu arada içinde bulunduğumuz Mayıs ayında Çevre ve Şehircilik Bakanlığı tarafından sıfır atık bilincini ve farkındalığını artırmak amacıyla bir yarışma düzenleniyor. Bu yarışma kısa film yarışması olacakmış. Bakanlığın bu projesi geri dönüştürülebilen atıkların ülke ekonomisine katkısı, atıkların doğaya verdiği zararlara ilişkin öğrencileri ve gençleri sevk ederek sıfır atık bilincini ve farkındalığını arttırmak amacıyla düzenleyeceği yarışmaya lise ve üniversite öğrencileri katılabilecek. Yarışmaya katılacak kısa filmlerin süresi 5 dakikayı geçmeyecek olup birinciye 20.000, ikinciye 15.000, üçüncüye de 10.000 lira ödül verilecek. Harika da bir teşvik. Yarışmanın linkini de sizlere kolaylık olsun diye bu videonun açıklamasına ekleyeceğim. Yarışmaya 25 Mayıs'a kadar online olarak başvurabilir ve gerekli detayları öğrenebilirsiniz. Bu arada sıfır atık için öncelikle herkesin minimalizm yaşam biçimini hayatına entegre etmesi gerektiğinin de altını çizmeyi unutmayalım. Dünyada çeşitli alanlarda başarılı olmuş olan insanlar Minimalizmi hayatlarının temeline koymuşlardır. Bunlardan bazıları Einstein, Steve Jobs, Mark Zuckerberg, Leonardo DiCaprio, Jessica Alba, Sarah Jessica Parker, Jennifer Lawrence, Kate Middleton ve birçok stil ikonu. Bu arada sadelik burada gerçekten basitlik olarak algılanmamalıdır. Tekrar söylüyorum, öyle her şeyi bembeyaza boyayıp eşyaları azaltıp ben minimalist yaşıyorum demekle bu iş olmuyor. Önemli olan yaşamınıza konfor, kalite ve değer katabilmektir. Minimalist bir yaşam hayatımızda bazı şeylerin varlığını azaltırken öteki şeylerin de varlığına anlam katmaktadır. Aynı zamanda birçok daha ya da olanak sağlıyor. Mesela daha az harcamak, borçlardan kurtulmak, daha kaliteli eşyalar kullanmak, daha fazla ve kolay odaklanmak, daha fazla hareket özgürlüğü, daha az yorulmak, daha az ve kolay temizlik, doğaya daha az zarar vermek, daha az tüketmek, daha az çöp üretmek, daha üretken olmak, daha verimli olmak ve daha yaratıcı bir yaşam. Stres, endişe, telaş. Stres hayatımızı her açıdan olumsuz etkiliyor. Bunu hepimiz yaşıyoruz ve deneyimliyoruz. Daha az eşya, endişe edilecek ve üzerinde düşünecek daha az şey demek. Bu da eve, kıyafetlere, eşyalara, bunların bakımlarına vereceğiniz zamanın azalması demek. Tüketim kültürünün getirdiği yüklerin azalması daha stressiz ve sakin bir yaşam anlamına geliyor. Örnek verecek olursak her hafta çamaşır yıkıyorsunuz, bulaşık, ütü, ev toplama, bunları ayıracağınız vakti işinize yaramayan eşyaları yarıya indirerek daha fazla kendinize ve etrafınıza zaman ayırabilir. Her şeyde daha verimli olabilirsiniz. Doğaya daha az zarar vermek, daha az tüketmek, daha az çöp üretmek anlamına geliyor. Bunun için kullanım süresi uzun ve çok yönlü olan dönüştürülebilir malzemeler seçmek büyük fark yaratacaktır. Mesela dudak kremi, el kremi, vücut kremi, saç bakım kremi, bunların hepsini tek tek alıp tek tek paketlerini çöpe atmak yerine bir cam kavanoz Hindistan cevizi yağıyla bütün ihtiyaçlarınızı karşılayabilirsiniz. Üstelik kavanozun içindeki Hindistan cevizi yağı bitse bile o kavanozu evinizde herhangi bir yerde farklı çeşitlerde kullanabilirsiniz. Baharatlık yapabilirsiniz, muma dönüştürebilirsiniz, küçük tokalarınızı koyabilirsiniz. Birçok şey yapabilirsiniz. Böylece çöp üretmemiş ve çok yönlü kullanmış olursunuz. Daha üretken, verimli ve daha yaratıcı bir yaşam. Minimalist bir yaşamla bunların arasında nasıl bir bağ olabilir diye sorduğunuzu duyar gibiyim. İlgilenecek daha az malzeme, daha sade bir yaşam, dikkatinizi dağıtan unsurların azalmasına ve daha fazla zamanınız olmasına yardımcı oluyor. Böylece hobilerinize, ailenize, arkadaşlarınıza ve en önemlisi de kendinize daha fazla zaman ayırabileceksiniz. Yüklerden uzak hafif bir hayat, maddelere ilişkin sorumluluk, fazla eşyanın getirdiği bağlılık, Hatıraların zihnimizi sürekli meşgul etmesi. Yaşamın her alanında eşyalar arttıkça bağlılık ve bağımlılıklar da aslında artıyor. Eşyalara yüklediğimiz duygusal anlamlar hem yaşam alanlarımızı hem de zihinlerimizi meşgul ediyor. En güzeli ve sağlıklısı hatıraları saklamak için maddesel olmayan yeni yöntemler geliştirmek hem psikolojik olarak hem de fiziksel olarak rahatlamaya, bugün de yani anda yaşama becerisi kazanmamıza yardımcı oluyor. Özgürlük. Özgürlük gerçekten hepimiz için çok önemli bir yer taşıyor. Bizim için gerçekten değerli ve önemli olanların ön planda olması, maddi ve manevi olarak da daha hafif hissetmek bir nevi özgürlük değil midir? Mutluluk, anı yaşamak. Hayatınızda önemli olan şeyler için daha fazla kaynağa sahip olduğunuz, daha az yükle hareket ettiğiniz, bağımlılıkların olmadığı, bağlılıkların olmadığı, daha fazla nitelikli zamana sahip olduğunuz, daha sakin ve özgür bir yaşam, mutluluğa daha yakın olmak anlamına gelmiyor mu? Bir düşünün. Çevremizi dönüştürmek. Bu videoyu çekme sebebim. Minimalist yaşam aslında yalnızca bizi değil, bizimle beraber yaşayan ve çevremizde bulunan insanları da dönüştürme etkisine sahip. Kolay, rahatlatıcı ve faydalı. Kendi hayatında değerli olanları belirleyebilen, teknoloji ve doğa arasında denge kurabilen, yaratıcı aktivitelere zaman ayırabilen, oyun oynamaya daha fazla vakti olacak özgür çocuklar yetiştirebiliriz. Bizler karmaşadan uzaklaştıkça, sadeleştikçe ve yavaşladıkça çocuklarımızın ve yakın çevremizin de bu değişimden etkilenebileceğini unutmayın. Ve son olarak minimalizm sayesinde uyguladığımız, uygulayacağımız şeylerle maddi ve manevi kaynaklarımız arttıkça yardım etmek istediklerimize, ihtiyacı olanlara daha fazla yardım edebilir, destek olabiliriz. Her 100 kişiden 10'u bile minimalist yaşamaya başlasa dünyada gerçekten büyük bir fark yaratacaktır. Siz de o 10 kişiden biri olabilirsiniz. Beni önemseyerek dinlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olursanız, bizi izleyerek videolarımızı beğenip destek olursanız gerçekten çok mutlu oluruz. Minimalizmi hayatınızın bir parçasına dönüştürürseniz ayrıca yorumlarda uyguladığınız şeyleri ya da uygulamak isteyip de nereden başlayacağınızı bilemediğiniz konularda bana özel olarak danışabilirsiniz. Ve gelecek misin?
Teleport olmam lazım.
Hadi bakalım, teleport.
Biz birbirimizi seviyoruz.
Siz de birbirinizi sevmeyi unutmayın.